Bu Çin'de Delta varyantı yüzünden veriler zayıf gelmeye başladı. Onunla beraber Avrupa borsaları falan düşüşte. Dolar endeksi yükseliyor. Dolar gene yönünü yukarı çevirdi. Dolar kuvvetleniyor dünyada. Altınla gümüş yerlerde. Ama buna rağmen bizim kripto para piyasaları yükseldikçe yükseliyor. Şu an market cap iki nokta bir trilyon dolara dayandı. Bitcoin'de ben videoyu çekerken kırk yedi bin dolar üzerinde işlem görüyor. Peki ama ya bu dünya ekonomisinde neler oluyor? O isterseniz bugünkü videoda biraz Bitcoin'i, altını, gümüşü bir de dünyada olan bitenleri ele alalım isterseniz. Arkadaşlar merhaba, Kripto Emre, hepiniz hoş geldiniz. Yeni bir pazartesi, yeni bir haftalık değerlendirme videosu ile karşınızdayım. Umarım keyifler yerindedir. Bugünkü videoyu biraz erken çekip erken yayın alıyorum. Çünkü akşama bir programım var. Ama zaten piyasalar bu saatte itibariyle son derece canlı. E, hafta sonki videomu izlemediyseniz muhakkak izleyin. Orada ne söylediysem çıktı. E, bu ara nazar değmesin, bakın tahtaya vuruyorum. E, son iki haftadır bayağı isabetli gidiyoruz. İki hafta önce Axie Infinity dedik A X'e. Kısa bir sürede bir haftada yüzde yetmişten fazla getiri sağladı. Ee, onun dışında Solana Solana deyip duruyoruz. Twitter'dan, Telegram'dan falan. Ee, Solana'daki pump'ı da görüyorsunuz. Rekor tazeledi. altmış doların üstünde işlem görüyor. Sadece dünden bugüne yüzde kırktan fazla yükseldi. Ee, beni bu arada YouTube dışında diğer mecralardan da takip ettiğinizden emin olun. Twitter, Telegram, Facebook hepsinin linki aşağıda var. Ee, böyle anlık işte coinlerde sinyal geldiği zaman ya da işte bakın bunu kaçırmayın gibi hızlı vermem gereken bilgileri oralardan paylaşıyorum. Şimdi Bitcoin'de gelişmeler olumlu. Ee, bu kırk yedi bin doların üstüne atmamızla işte Golden Cross yaklaştı, geldi, gelecek. Ben öyle Golden Cross bilmem ne teknik analize çok dayanarak işlem yapmıyorum ama e, küresel konjonktür de, haber, küresel haber akışı da Bitcoin'i destekler nitelikte. O yüzden gelin bugünkü videoda hem onları konuşalım hem de bir de bu altın gümüş düşüyorken Bitcoin neden yükseliyor, onun nedenlerinden biraz bahsedelim. Başlamadan önce bugünkü videomuzun sponsorlarından bahsetmek istiyorum. Hızlıca Globiance diye bir borsa arkadaşlar. Avrupa menşeli. Orta Doğu'da daha çok iş yapıyorlar. Hem kripto borsası hem bankacılık ayakları var Avrupa'da. Böyle değişik bir oluşum. Yani şimdiye kadar açıkçası ben ilk defa duyuyorum. Orta Doğu'da ama bayağı yer etmişler. Bu Dubai'nin işte finans dergilerinde, kripto para konferanslarında falan bayağı adı geçiyormuş. Şimdi bu adamlar da her borsa gibi kendi tokenlarını e, yaratmışlar ve şimdi ön satışla pazarlıyorlarmış. İlginizi çekerse linkini aşağıda bırakıyorum. Oradan bütün satış şartlarına, ondan sonra coin'in performansına ve işte adamların iş planına, neden şimdi bunu iki bin on sekizden bu yana bugün satmaya karar verdiklerini okuyabilirsiniz. Bir de onun dışında EPIK Protokol diye yeni bir proje çıkıyor. O da ön satışta satılacak. E, projenin detaylarını falan e, öyle açık açık şey etmiyorlar. Telegram kanalımızdan e, duyuracağız dediler. E, onların da işte bir Türkçe Telegram kanalı kurmuşlar. Proje Çin menşeli bu arada. E, o da ilginizi çekecek olursa o Telegram grubunun da linkini yine video açıklamasına koyuyorum. Oradan girip yetkililerden bilgi alabilirsiniz. Şimdi meraklılar için hemen hızlıca bir kısa vadeli analiz yapalım Bitcoin'de. Hemen ekranımı açtım TradingView grafiğimi. Şimdi Bitcoin iyi bir yerde görünüyor arkadaşlar. Hatta bakın yani videonun başından şu saate bile, şu dakikalara kadar kırk yedi bin dört yüzlere dayanmış Bitcoin. Benim orada Şubat ayından çizdiğim bir destek ve işte direnç noktası vardı. O da kırk altı bin üç yüz dolarlara denk geliyor. Hani bunun üstünde kaldığımız sürece işler çok iyi gidecektir diyordum. Şu anda da onun üstündeyiz. Bir de bunun üstüne bir dead cross geliyor. Pardon, golden cross geliyor. O da işte ne derler, nasıl şey çizildiğini bile bilmiyorum ama işte golden cross olduğu zaman yükseliş gelecek, dead cross olduğu zaman düşüş gelecek diye yorumlayan çok fazla arkadaş var. Dediğim gibi ben bakmadığım için ondan sonra çok umurum olan bir indikatör değil. Ama onun da yaklaşmış olması haber kanallarında Bitcoin'in çok konuşulmasına sebep olduğu için Bitcoin'deki yukarı yönlü rally'yi destekliyor. Şimdi burada kısa vadede dediğim gibi yeni desteğimiz kırk altı bin üç yüz otuz üç dolar. Bunun altına sarkacak olursak sırasıyla kırk üç bin sonra da kırk bir bin dolarlara dikkat etmek gerekir. Ama o kolay kolay olacağı benzemiyor. Şu an bence yönümüz yukarı. Yukarıda da en büyük şeyimiz, direncimiz kırk dokuz bin dolar seviyesi. Fibonacci retracement grafiğimden çizdiğim kadarıyla Fibonacci bir nokta altı yüz on sekiz seviyesi olan işte kırk dokuz bin dolar, tam kırk dokuz aslında, hatta kırk dokuz bin on bir dolar. Ee, burası bizim için direnç. Buradan şey olmazsa, ne derler, geriye dönmezsek buradan yön hızlıca elli dört bin dolarlar olacak arkadaşlar. Çünkü orada çok sert bir mumla düşmüştük Mayıs ayında. Tekrar orada hani yeni dirençler olmadığı için hızlı bir şekilde elli dört bin dolarlar bandına kadar çıkacağımızı düşünüyorum ben. Ama tabii burada şey, yani küresel piyasalarla Bitcoin şu an çok saçma hareket ediyor. Hani eskiden Bitcoin'in yine korelasyonu olan şeyler vardı, altın gibi. Altın iki bin on dörtten bu yana Bitcoin'e pozitif korelasyon içindeydi. Ee, ama şimdi mesela ters ayrıldılar, yani tamamen negatif korelasyon içindeler. Altın düşüyor, Bitcoin yükseliyor. Dünya piyasaları, dünya borsaları düşüyor. Bitcoin buradan şey alıyor, gaz alıyor. İşte Amerika'da biliyorsunuz Senato e, kriptoya yeni vergilendirmeler çıkardı. Buradan destek aldık. Çin'deki işte olumsuz haberler bize hiç oralı et, olmadık, e, şey etti. Ondan sonra yükselişi törpületmedi. Kamera niye net değil? Ha. Ha, tamam. O odak sıkıntısı oldu. Neyse, e, yani bunlardan detaylıca konuşacağız. E, ama Bitcoin'de dediğim gibi bu seviyeler kısa vadede önemli. E, kırk dokuz bin dolara bakıyor olun. kırk dokuzun üstüne atacak olursak orada bir yaklaşık yüzde onluk daha potansiyelimiz var Bitcoin'de. E, garanti oynamak isteyenler Bitcoin'e bu seviyelerden girip kırk dokuz binleri takip edebilir. Parçalı girip ya da kırk dokuz binde ne tepki verecek diye grafikleri önlerine açıp oradan şey edebilirler, takip edebilirler. Ee, onun dışında Solana çok soruluyor. Son zamanlarda defalarca tekrar ettiğimiz için Solana'ya şimdi girilir mi diye bir sürü mesaj geldi arkadaşlardan.
Ya da yani kaç doları beklemeliyiz tekrar girmek için dediler. Solana'da da açıkçası şimdi yeni rekor tazelediği için benim gibi garantici bir trader hiçbir şeye zirvesinden girmez. Hele ki bir de böyle son zamanlarda çok sert yükselen şeyin çok sert düzeltme şansı da olacağı için bence biraz beklemekte fayda var arkadaşlar. Solana'da benim için yeniden pozisyon arttırma seviyesi kırk iki dolarla kırk altı dolar seviyeleri. Olur da oralara çekilirse oradan gönlünüzce Solana toplayabilirsiniz. Ee, ama olur da yani altcoin'ler çakılacak olursa ve otuz altı doların altına düşecek olursak bu sefer ayılar devreye girmiştir. Solana'yı hani şey etmek istemezsiniz o zaman, görmek istemezsiniz. Ee, otuz altı dolar da öyle kritik bir destek olarak kulağınızın kenarına küpe olsun. Ee, ama Solana'yı uzun vade düşünüyorsanız her fiyattan alabilirsiniz. Çünkü Solana e, ilk ona girecek dedim biliyorsunuz, geç on Ağustos gibi şimdi girdi. E, yıl sonuna, hatta önümüzdeki sene sonuna kadar da ilk beşte göreceğimiz coinlerden bir tanesi. Hakikaten sağlam bir proje. Hakikaten e, piyasadaki önemli büyük aktörlerin desteklediği bir proje. E, o yüzden Solana'nın geleceği son derece olumlu. Ee, bunun dışında böyle diğer coinleri biliyorum, çok soru geliyor yorumlarda. Emre Bey şunu da inceler misin, bunu da inceler misin? Bir kere bana başka fenomenlerde duyduğunuz aptal saptal coinleri sormayın arkadaşlar, tamam mı? Ee, başkalarının size itelediği coinler ne olacak diye bana gelmeyin. Gidin onların başını şey etini yiyin. Ee, ama onun dışında genel piyasadaki e, hareketler için sorularınız varsa da biliyorsunuz ben bu kanalda uyuz uyuz grafik incelemiyorum, üç saat canlı yayın açmıyorum. Oldukça hap bilgi şeklinde sizi sıkmadan bilgilendirmek istiyorum. Artık böyle grafikler, hedefler, satış yerleri, ondan sonra kar alma yerleri, destek noktaları falan, bunları trade gruplarımızda paylaşıyoruz. Bu trade gruplarına giriş de ücretsiz arkadaşlar. O yüzden bu nimetlerden faydalanın. Orada ben, ben dahil başka başka alanında on sene, on beş sene uzman, şey uzmanlaşmış olan analistler de analiz paylaşıyor. Öyle mesela ne bileyim Twitter'da gördüğünüz teknikçilere benzemez ve oradan saçma sapan bir tane düşen çizgi çekmiş, bunun üstüne atarsa yükselecek diyor falan. E böyle üçgen çizerek para kazanılsaydı herkes zengin olurdu zaten. Orada hakikaten sağlam teknik analiz nasıl yapılır, nelere bakılır görmek istiyorsanız bizim trade gruplarına mutlaka katılın. Şimdi en son açtığımız trade grubu QuantFury dediğimiz uygulama için açıldı. Ee, onun vesileyle de hem trade grubuna katılmış olursunuz, hem QuantFury uygulamasını kullanmış olursunuz. Hem de QuantFury'de yeni gelenlere yedi yüz elli dolara kadar bedava para var. Ee, onu da nasıl alabileceğinizi falan zaten detaylıca anlattığım videolar var. Bütün onların alakalı linkleri yine video açıklamasında var. O trade grubuna katılmanızı şiddetle tavsiye ediyorum. Şimdi kripto paralarda haber akışı olumlu demiştik. Ee, burada mesela Amerika'nın en büyük perakendecilerinden Walmart'ta bir iş pozisyonu açmış. Blok zinciri projeleri için, coin ödemeleri için bir ekip geliştiriyorlar. Bunun başında duracak adam için iş ilanı açmışlar. Şimdi artık Amazon çok daha büyük bir dev. Amazon zaten böyle bir iş ilanı açmıştı. Walmart ama benim gençliğimden, yani ben üniversitedeyken Amerika'nın en büyük şirketiydi. O yüzden gene önemli bir haber. Artık yani burada geleneksel aktörlerin de kripto paralara ve blok zincirleri geçtiğine dair son derece olumlu bir veri. Bunun dışında Grayscale biliyorsunuz Amerika'daki ilk Bitcoin fonunu çıkarmaya çalışıyor. Orada da işte rağbet giderek artmaya başlamış.
Bu rağbeti tetikleyen de zaten şey oldu, Amerika'da senato oldu. Adamlar koskoca trilyon dolarlık altyapı e, bütçesinde oturdular, kriptoları konuştular. Öyle olunca bütün dünya ya bu kriptoda da bir hikmet var diye iyice duymuş oldu, şey olmuş oldu, ondan sonra bu işlere dikkat etmeye başladı. Bir de şimdi burada market maker'lar sağ olsun dünya kötüye gidiyorken kripto paraları yönünü yukarı itekledikleri için şimdi hakikaten bir e, bence para akışı var. Özellikle de kıymetli metallerden kriptoya doğru bir para akışı var. Şimdi videonun başında dediğim gibi iki bin on dörtten bugüne e, altın, gümüş, kripto aslında pozitif korelasyon içindeydi. Çünkü altın dediğimiz şey e, aslında savaş ekonomisinin bir şeyidir, para birimidir. Dünyada işler kötüye gittiği zaman altın değerlenir ki yani dünyada işler zaten bomboka sarmış durumda. İşte bakın delta varyantları, delta plus varyantları, dünya bir türlü belini doğrultamıyor. Afganistan şimdi karıştı, Taliban orayı ele geçirmiş. Amerika burada süper güç, sözde süper güç olarak işte hani hakikaten süper güç gibi kontrol edemiyor olayı. Yani şey burada Vietnam'da olanların aynısı tekrar Afganistan'da oluyor gibi görünüyor. İşte Biden çıkıyor diyor ki işte Vietnam'daki gibi affedersiniz sıçıp sıvamayacağız diyorlar. Öyle helikopterlerle insanları kaçırmayacağız elçilik binalarının çatısından, öyle bir durum yok diyor Afganistan'da. Ama sonra C N N'de Afganistan'dan Amerikan yetkililerini, yani şey askerlerini kaçırdıkları helikopterle görüntüler ortaya çıkıyor falan. Yani dünya karışıyor. Ee, bununla beraber mesela altının, gümüşün hakikaten yükselmesini bekler insan ama yükselmiyor. Hatta aksine düşüyor. Ee, mesela ben bile altında ve gümüşte acayip tersteyim yani. Ee, Kerem abi izliyorsan buradan sana selam olsun. Ben seni coinlerden batırdım. Sen de beni gümüşten batırıyorsun şu an. Ee, yani işin esprisi bir yana hakikaten yani bütün insanlığın birikimini şey ettiği, hedge ettiği ya da işte uzun vadeli yatırım yaptığı kıymetli metallerin bu halde olmasının da iki sebep var. Bugün biraz onlardan bahsetmek istiyorum size. Şimdi birincisi aslında bir senedir falan var olan bir trend. E, altının o yüzden zaten çok aman aman yükselmesine engel oluyor. O da işte yurt dışındaki e, altın ve kıymetli metal madencilik fonları ve madencilik şirketlerinin performansının kötü olması. Yani hani bunların endekslerine baktığınız zaman ya da işte madencilik şirketlerinin hisselerine baktığınız zaman e, hakikaten şey e, getirin adını çok e, şey kötü performans gösteriyor. Bu borsalardaki rallilerden nasibini alamadı e, bu şirketlerin hisseleri. E, bu arada demiri ayrı tutuyorum. Yani orada kullanım alanı olan endüstriyel e, işte üretimde kullanılan metaller bir kenara, işte lityumdur, şeydir, ondan sonra demirdir, çeliktir, şudur budur. Altın ve gümüşten bahsediyorum artık olarak. Onların madencilik firmaları, altın çıkaran firmaların falan e, şeyleri, performansları kötü. E, bu da zaten fiyatlara o yüzden yansıyor.
İkinci ve ama daha çok kripto para yatırımcılarını ilgilendirecek olan da işte böyle tüm dünyanın artık kripto konuştuğu, Amerikan Senatosu'ndan tut da işte yani Venezuela'sına, oradan işte El Salvador'una, böyle bir ortamda e, sıradan vatandaş da, standart bir altın yatırımcısı da e, artık bence e, yani bu kıymetli metallerden bir cacık olmayacak. Hakikaten arzı sınırlı ve işte insanların çok konuştuğu kripto paralara yönelelim diye. Bence altının şeyini, ışıltısını, parıltısını Bitcoin ve kripto paralar çalmış durumda. Şimdi ben bunu iki bin on sekizde kitabımda yazmıştım. Bitcoin gel- geleceğin dijital altını olma potansiyelini taşıyor. Nedenleri detaylıca falan anlatmıştım. Ee, bence yeni neslin de zaten e, birikimlerini kripto paralarda değerlendiriyor olmasından yola çıkarak eski nesil de artık e, buralara biraz şans vermeye başladı diye düşünüyorum. E, o yüzden bu negatif korelasyon, altın düşüyor, kripto yükseliyor, bir süre daha devam edeceğe benziyor. Bugünkü video kısa olsun, öz olsun. Yani dürüst olmak gerekirse piyasa hakikaten karman çorman. İşte sabah annem aradı, dolar düşüyor. Bizim bankacı yedi doksana kadar düşecek, sen ne düşünüyorsun dedi. Hiçbir fikrim yok açıkçası. Ee, Avrupa piyasaları düşüyor. İşte dolar endeksi yükseliyor. Bizim borsanın ne yaptığı belli değil. Altın, gümüşün ne yaptığı belli değil. Kriptolar da yükseliyor. Ama işte kriptolardaki yükseliş de bir sürü insan ters köşeye yatırıyor. Yani belli başlı bazı şeyleri görebiliyorum ama bir sürüsünü de kaçırıyorum. Mesela örnek vermek gerekirse X R P. X R P böyle çok sert bir yükseliş yaşadı. Onda da benim aynı mantık, bir şey çok sert yükseldiyse çok sert düzeltir diye ellemedim. Hatta yani oturup teknik grafiklerine baktığımız zaman pek çok indikatör X R P'nin bir dolar on dört sentten aşağı döneceğini gösteriyordu. R S I'da overbought oldu bilmem ne. Ama yani şimdi bir yirmi yedi bir otuzlara kadar çıktı X R P. Yani o yüzden piyasa karışık. Ee, şu ortamda e, kısa vadede hakikaten net bir şey yapmak zor. O yüzden e, uzun vadeli bir yatırımcıysanız hep Twitter'da konuştuğumuz, burada konuştuğumuz eli yüzü düzgün projelere parçalı alım yapmak sizi uzun vadede mutlu edecektir. Trend onu gösteriyor. Kısa vadede ne olacağını da anlamak için işte e, benimle beraber bizi trade gruplarında takip ederseniz çok çok sevinirim diyeyim. E, geçtiğimiz hafta pazartesi bir çekiliş vardı. Hem para dağıtıyorduk hem Ledger Nano S dağıtıyorduk. Onun sonuçlarını da ilk video yorumuna sabitleyeceğim. Oradan kazananlar kendilerini bulabilirler. Şimdiden tebrik ediyorum. Hadi bu hafta da bir çekiliş olsun. Ee, bunda da şanslı e, bir arkadaşımıza işte yüz dolarlık istediği coin'den vereyim. Şanslı iki arkadaşımıza da benim kitabın son baskısından, dördüncü baskı çıktı galiba, e, imzalı birer kopya vereyim. E, çekilişe katılmak her zaman gibi çok basit. Birincisi arkadaşlar, videoyu beğeniyorsunuz ve altına yorum yapıyorsunuz. İkincisi de e, beni sosyal medya hesaplarımdan takip ediyorsunuz. Twitter, Telegram, Facebook. Hepsinin linki video açıklamasında var. E, bakalım hani işler karışık ama e, şey nasıl ta- tasvir edeyim? Yani çok engebeli bir yol ama e, dağa tırmanıyoruz, yani yukarı gidiyoruz. Öyle yorumlayabilirsiniz bugünlerde olanları. Arada bir ayağımız boşluğa düşebilir ama yani zirveye doğru yola çıktık diyeyim. E, dediğim gibi bugünlük bu kadar. Önümüzdeki videolarda görüşmek üzere.